Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınızı ilk 3 dakika içinde kalp atacağım arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey demek istiyorum. Her izleyen bir like atarsa çok sevinirim. Şu an aşağıya doğru inip bir like'ınızı atın. Sonrasında tekrar yukarı doğru çıkın arkadaşlar. Bekliyorum bak, vallahi billahi bekliyorum. Bu bölümde gerçekten güzel bir şey yapacağız. Balon kafayı hiç duymamış gibi davranacağız arkadaşlar. Bakalım tepkisi ne olacak? Like atanları görebiliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Evet, yeni, yeni uyandığını. Sus koşnan bana ne? Bir dakika, bir şeyler bir şeyler diyor bunlar. Ne bir dakika, bu birisiyle konuşuyor ama biz umursamayacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Yarım saat önce. Aa bir dakika. Ha, bilgisayarda birisiyle konuşuyor. Tamam. Her zaman bilgisayar oynarken arkadaşlar biz balon kafayı karışırız. Bu sefer karışmayacağız. Yanından geçelim. Bana ne ya? Hayır, oynamak yok. Bir şey birisiyle konuşuyor ama kimle konuşuyor bilmiyorum. None ya mı? Bana karışmadı bu. Ha bak bak bak, hep karışmamı falan bekliyor. Ha var ya. Bak bak geliyor. Vallahi geliyor. Yani bu bölümde balon kafayla hiç konuşmayacağız. Bakalım nasıl olacak. Birazcık dolaşalım. Of ya. Canım sıkıldı ya. Ters maske neden karışmadın diyor. Bak şöyle dolaşalım. Aha büyücü sesi falan geliyor. Hop falan diyor. <laughs> Aa, çok iyi ya. Bak bak şu an var ya. Şu an var ya çok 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 değişik bir tepki alıyoruz. Konuşsana diyor. Bak konuşmayacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde konuşmayacağız. Bunları böyle bırakalım. Tamam. Bak vuruyor. Vurmayacağım da arkadaşlar. Hop diyor konuş. <laughs> Konuş diyor ya. Tamam, şuradaki çiçeği alalım. Ki ne diyorum? Benim kapım nerede ya? Kapım yok. Tamam. Aa! Ödüm koptu ya. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Aa elmas. Ben gittikçe yerin dibine iniyorum. Yemin ederim var ya arkadaşlar. Yerin dibine iniyorum ya. Ters maske almadan diyor bak. <laughs> Abi elmasla kandırmaya çalışıyor beni. Ben alayım. Bak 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 taktiklere bak. Bunları alayım arkadaşlar. Böyle çok güçlü bir kazmamız var. Her şeyi kırabiliyoruz. Şuradan yukarı doğru çıkabilir miyim? Ne taraftan çıkacağız? Ha buradan çıkacağız, tamam. Tanan. Bir şeyler diyor. 120 tane. <laughs> Oo 120 tane mi? Tam tamına 120 tane elmas düşürmüş göğe. Bak yanından geçeceğim. Bak bak bak. <laughs> Aa, çok iyi. Alnaya ben alacağım diyor. Bak alnaya ben alacağım diyor. Tamam arkadaşlar. Şöyle dolaşalım birazcık daha. Balon kafa buraya mı saklanmıştı? Ha bir şekilde buraya saklanmıştı bir bölümde. Hatırladım hatırladım. Burada bir gizli yerimiz var. Onu bak. <laughs> Bak ya ne ya diyor. Gizli yerimi de gösterdim arkadaşlar ama gizli yer falan değil, haberiniz olsun. Yani bir şekilde balon kafayı hiçbir şekilde umursamayacağız. Bakalım nasıl olacak ya. Birazcık daha dolaşayım. Gizli yerimi buldu göya. Tabii ki ben gösterdim arkadaşlar. Gizli yerim orası değil. Gizli yerim daha da farklı bir yerde. Yani videolarda göstermiyorum çünkü videolarımdan bakıp da girebiliyor. Haberiniz olsun. Hah diyor. Patlattın mı? Ha patlatmış. Tamam, önemli değil. Zaten biz çok fazla umursamıyoruz oraya arkadaşlar. Şey yapalım dur. Balon kafanın evinin girişini obsidyenle kaplayalım. Şöyle. Ters maske senin gizli yerine. Bak ya patlattım diyor. Evet arkadaşlar hiçbir şekilde balon kafaya cevap vermiyoruz. Oyun işi mikrofonumuzu da açmıyoruz. Moddaki o kısa yolu kaldırdım. Hiçbir şekilde ters maske ters maske. <laughs> Bak ya abi. Çok iyi değil mi? Bunlar ne? Bunlar normal elmasmış. Bak hala yazıyor, bak bak hala yazıyor arkadaşlar. Nerede bu? Tamam şöyle dolaşalım birazcık daha. <laughs> Bak tutturamadı. Oh, şöyle birazcık daha dolaşalım. Tamam. Beni dinlesene koçum diyor. Bak arkadaşlar hiçbir şekilde dinlemiyoruz. Aa, sağır ne olmuş? <laughs> Sağır olmuş diyor. <laughs> Vallahi sağır olmuş diyor. Dur şu camları da kapatayım. Gördü mü? <laughs> Görmedi, tamam. Nonea off mu? Nonea off dedi. Bir şeyler oldu. Vallahi bir şeyler oldu. Şunu da kıralım. Hayır gitti ya bu. Ana. Kim koydu onu? Bir yere uçtu mu? Nereye uçtu? <laughs> Vallahi uçtu gitti arkadaşlar. Aha. Aha ben trollemişim. İstemeden trollemişim. Ha, bunları kendisi yaptı. Doğru doğru, kendisi yapmıştı arkadaşlar. Bak bakayım. Obsidian'i kırmaya çalışıyor ya. Yazık ya. Arkadaşlar hemen gidelim. Obsidianleri tek hamlede kıralım. Ho sonunda kırıldı ya. Bu ne diyor? Her yer obsidian. <laughs> Tamam tamam, şunları kıralım arkadaşlar. Şunları kıralım. Oha kırıldı. <laughs> Ay çok iyi ya. Peki şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Madene girsem. Bir dakika, maden falan yok mu buralarda? Aha bir şeyler yapıyor bu. Bu ne? Denek beni ne? Duymuyorsun. Lan şarkı falan açıyor. <laughs> Bir şey diyeceğim, dans etmeye başladı. Vallahi dans etmeye başladı. Arkadaşlar şöyle F5'ten bakayım da bakın aşağı. Sağır <laughs> sağır ne oldun sen? <laughs> Oyunun sesi açık değil arkadaşlar. Durun açayım. Açık mı? Bakayım. Ya müzik kutusundan çok fazla gelmiyor arkadaşlar. Yukarıdayız ya. Sağır maske diyor. <laughs> Bak ya. Şimdi birazcık daha kıralım. Uf, şuradan bir gidelim ya. Tamam şöyle gidelim arkadaşlar. Bakın hala dans ediyor bak ya. Vallahi hala dans ediyor. Şuradaki şeyi de alacağım. Birazcık daha yukarı çıkacağım arkadaşlar. Yani bunun üstüne çıksam nasıl olur? Şunun üstüne çıkamıyoruz. Burayı kırmış ya. Neyse bunu alalım. Şurada yukarı doğru çıkalım. Tam şuradan çıkalım. Tamam. Tamam. Oh neden duymadı ya bu beni diyor ya. Bak arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Yani bir bölüm boyunca bunu yapmak istemezdim ama yorumda bir arkadaşımız demiş. O yüzden arkadaşlar bunu yapıyorum. Yani siz de balon kafaya yapmamı istedikleriniz varsa yoruma yazmayı unutmayın. Hala like atmayanlar varsa arkadaşlar kesinlikle like'ınızı yorumunuzu atın. Gel hastane kulağına bakalım. <laughs> Bak şimdi hastane yerine <laughs> şeye gideceğim. Nub'un evine gideceğim. Tamam. Nub'un evine doğru gidelim. Böyle duracağım. Heh. Bu ayranın bunun <laughs> ayarı bozulmuş. <laughs> Bak şöyle yürüyeceğim, tamam. <laughs> Bak vurmaya çalışıyor. Tamam böyle yürüyelim. Evet arkadaşlar bakalım daha ne şeyler yapabiliriz ki? Bir daha gel. Bir daha gel diyor. Dur bakalım. Şöyle. <laughs> Şöyle bak bak vuruyor. <laughs> Allah uçtum ya. Oh be, oraya bir gün oturacağım var ya. Oraya bir gün oturacağım ya. Vallahi var ya. <laughs> Bir gün oturacağım. Arkadaşlar fark ettiniz bakın o kadar çok şaşırdı ki. Aha ne yapıyor bu? Bir dakika şöyle yapalım. Ha. O kadar çok şaşırdı ki arkadaşlar. <laughs> Dalga bile geçmedi, gördünüz mü? Normalde öldüğümde dalga geçiyordu. <laughs> Bak geçmedi. Kafayı yemiş diyor. Tamam şöyle yapalım bir dakika. <laughs> Hayır ya. Gel buraya gel. Aha öldü. Vallahi öldü. Arkadaşlar artık şey yapalım ya. Dur bekle. Dur bekle, şöyle bir tane daha vurayım. <laughs> Hiç konuşmayacağım. Hiç konuşmayacağım. Bakalım ne olacak. Aha savaş borusunu çaldı arkadaşlar. Sen bittin diyor. Tamam şimdi bak tekrardan şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yine duymamazlıktan geliyoruz. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı? Aklımda bir şey var. Şöyle duruyoruz arkadaşlar. Nerede bu? <laughs> Duruşa bak ya. Baksanıza. Bak bak. Kafamda parçaladı. <laughs> Vallahi kafamda parçaladı. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Yani tamam böyle duralım. Bak o hala vuruyor. O obsidyen falan da atıyor. Obsidyen de atıyor baksanıza. Tamam ben şu deliğe gireceğim bir dakika. Ozanan sen bilirsin diyor. Nereye gitti bu? <laughs> Gözümü çıkarttı. <laughs> Evin gözlerini çıkartıyor ya. Vallahi bak arkadaşlar buna da bir şey demememiz lazım. Yani bakalım ne olacak. Bunun son evresi ne? Son evresi ne olacak bakalım. Oh vurdu. Oh bir tanesi eksildi taşların ya. Hop. <laughs> Abi çok iyi. Bunları kıralım tamam mı? <laughs> Buraya duvar yapalım. <laughs> Tamam. <laughs> Havaya doğru atıyor artık baksanıza. Dur şurada bir yer vardı. Dur bakayım. <laughs> Bak bak bak. Hayır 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 hayır. <laughs> Ya öldürdü ya. Ben ölmeyeceğim ki. Aa bir dakika ölmeyelim. Tamam. Ölmeyelim arkadaşlar. Sonsuza kadar düşebiliyoruz bu çubukla arkadaşlar. Hiçbir şekilde Void bizi öldüremiyor. Gerçekten. Bakın şimdi bekliyoruz. Bekleyelim bakalım arkadaşlar ne olacak. E diyor. E. <laughs> Neden ölmedi bu? Şöyle yapalım dur. Gel ters maske. Birazcık daha bekleyelim arkadaşlar. Birazcık daha. Birazcık daha. <laughs> Birazcık daha. Nesi diyor? Evini kırnayım. Nerede bu? Bak evimi kırıyor ya. Arkadaşlar bütün maskemi söktü ya. <laughs> Tamam şimdi şöyle bir şey. Bak şimdi ne yapacağım arkadaşlar. <laughs> Aklıma çok güzel bir şey geldi. Tamam arkadaşlar ben hemen şey yaptım. Kısa yolu düzelttim. Şimdi balon kafayla konuşacağım. <laughs> Bakalım tepkisi ne olacak. Ya balon kafa. Ya sabahtır mikrofonum bozukmuş ya. Duyuyor musun beni? Şş, mikrofonum bozukmuş. Ne oldu? İyi misin? Balon kafa. Bak hele bak. Ne oldu sana? Ana bir şey oldu buna. Konuştum diye mi oldu acaba? Bir şey diyeceğim. Bak bak arkandayım arkanda. Aa diyor bak ya. Şey diyeceğim. Sen de konuş. Evet evet. Ben de başka bir yerden geliyor sandım. Ha, aynen aynen. Tabii tabii. Balon kafa bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sabahtır mikrofonum bozukmuş biliyor musun? Aynen. Mikrofonum bozukmuş. Ne bileyim. Sen de hiç söylemiyorsun. Niye söylemedin? He? Sabahtan beri sağır duymuyor. Bak senin suçun. <laughs> Bu ne? <laughs> Ya şuna bak ya. Şarkı falan açıyor arkadaşlar ya. Ah! Geliyor geliyor. Bir şey diyeceğim, sen niye evimi dağıttın? He? Bunu yapacaksın bu arada. Tamam mı? Duymuyorsun diye. Aslında yapmam. Yapacaksın yapacaksın. Gerçekten yapacaksın. Ödene ne? Ödene yapayım sana. Tamam ödeme yap ver. Bak ya her tarafa dağıtmışsın evimi ya. Ver bakayım. Ama ne? Ne bir şartım var. Tamam ne şartın var? Ya bunu... Aa ölmedi. Bunu al diyor. Tamam aldım. Ha buraya bırakacağım. Tamam. Bak niye kırıyor? Dur tamam mı? <laughs> Ya bak.
Tamam o zaman buraya koyarım. Ne yapacağım? Burayı niye kırdırıyor? Aa bu ne? Allah. Kırma diyor. Tamam kırmadım al. Bak vurma artık. Tamam Tamam buraya bıraktım. Tamam mı? Tamam. Nay nay. Tamam ödeme yap. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Balon kafa bak sana bir şey göster. Aa elmasa bak. Gördün mü elması? Ben alacağım. Al diyor. Tamam. Elmasa bak. Kır kır hepsini ben alacağım. Altında daha var sanki. <laughs> Aa, çok iyi. Aa, dur dur bir dakika, bir dakika, aklıma bir şeyler geldi. Böyle. Aa balon kafa yine var, yine var, yine var. Baksana. <laughs> Ya bir insan bu kadar noob olabilir mi ya? <laughs> Aa yine çıktı. Yine çıktı. Abi şu elmaslara bak, elmaslara bak. Oha. Yanında duruyorum, elmas veriyor baksana. <laughs> Tamam. Arkadaşlar ben kaçayım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Gerçekten güzeldi. Yani balon kafayı hiç şekilde duymamazlıktan geldik. Tepkisi bayağı iyi oldu. Sağ olsun falan dedi. Kaçalım buradan. Bak ya. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinize tıklayabilirsiniz. Ben kaçmaya devam edeyim. Aa geliyor. <laughs> Önüme geçti. Hoşçakalın ve de bay bay.